Oyuncu Hande Erçel'in kanser tedavisi gören annesi Aylin Erçel, iki bin on dokuzun Ocak ayında hayatını kaybetmişti. Ünlü oyuncu, Instagram hesabından yaptığı paylaşımla, annesi Aylin Erçel'i andı. Birlikte çektirdikleri fotoğraflarını takipçileriyle paylaşan Hande Erçel, gönderisine, "Seni çok özledim anne" notunu düştü. Ünlü oyuncunun duygulandıran karesini, yorumlara kapattığı da görüldü. Hande Erçel, annesinin ölüm yıl dönümünde, sosyal medya hesabından şu satırları yayınlamıştı. Biz büyürken evde üç kızdık böyle. Üç deli kız. Sen aramızdan ayrılalı, bir sene oldu. Biz yine üç kızız. Senin öğretilerinle büyüyoruz, büyütüyoruz. Her gün, daha da özlüyorum seni pudram. Her adımım sana biraz daha gurur vermek için, biraz daha yüzünü güldürmek için. Yapamam dediğim o zamanlara bakıyorum, omzumda hiç düşünemediğim kadar büyük yükleri taşıma kuvvetim varmış. Annem olduğun için çok şanslıyım. Senden öğrendiklerimle gurur duyuyorum. Beni daha da insan kılan, bu acıyla, öğrendiklerimle de. Sevginin enerjisi, her şeyi sarıp sarmalarmış. Edep, en güzel cevapmış. Yaşarken tek kendi başına geldiğini düşünenlere, yalnız değilsiniz demek istediğim için yazıyorum bunları. Kıymet bilmek çok kıymetli.